Geri açılamayın. Açılan. Şöyle ellerini Burak abi. Burak abi. Burak abi. Burak abi. Şöyle aç abi, aç abi. Başkanım. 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 Başkanım.
Yaşıyor. Ahmetler Ruhu yaşıyor.
Talip abi, Talip abi.
Evet, biraz sessiz arkadaşlar.
Müziği kapat, müziği.
Müzikleri kapatın.
Bak fotoğrafa müsaade edin. Fotoğraf. Fotoğraf çağırdı o zaman. Şöyle çekilin bak fotoğraf.
Müzikler kapandı mı?
İki kişi yapamayız. Şöyle.
Tamam, biraz sessiz. Sesim geliyor mu? Evet. Hepinize çok teşekkür ederim. Bütün Tavşanlı'ya çok teşekkür ederim. Tavşanlı değişimi seçti arkadaşlar. Tavşanlı ben büyümek istiyorum dedi. Tavşanlı gençleşmek istiyorum dedi. Tavşanlı ben de İnegöl gibi olmak istiyorum. Ben de Bursa gibi olmak istiyorum. Ben de Eskişehir gibi olmak istiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Benimle beraber 4 ay boyunca çalışan her arkadaşıma, her gönüllümüze, ilçe teşkilatımıza, belediye meclis üyelerimize, il genel meclis üyelerimize hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bize oy veren, bize inanan hemşehrilerimize teşekkür ediyorum.
En büyük başkan bizim başkan! En büyük başkan bizim başkan!
En büyük
Mücahit Erbakan, Mücahit! Erbakan, Mücahit! Erbakan, Mücahit! Erbakan, Mücahit! Erbakan!
Arkadaşlar, bu yola çıkmaya karar verdiğimizde birçok insan inanmadı.
İnşallah iktidarı da görürüz.
Ama biz inandık. İlçe başkanımız Abdullah Kul inandı. İlçe yönetimimiz inandı. İrfan başkanımız inandı. En önemlisi ailem inandı. Teyzem inandı.
Bravo!
Gerçekten biz de inandık ve sonunda başardık elhamdülillah. Allah hepinizden razı olsun. Oy verenden de vermeyenden de Allah razı olsun. Bize oy vermeyenler de bizim kardeşimiz. Biz hepsi için, hepsi için çalışacağız.
Seninle gurur duyuyor. Tavşanlı seninle gurur duyuyor.
Çıksın artık. Gençlerimiz girsin artık.
İnşallah.
Emekliler çıksın.
İnşallah.
Gençlerimiz girsin.
İnşallah gençlerimizin önünü açacağız. Tavşanlımızın önünü açacağız inşallah. Gençlerin istediği, çoğunluğun istediği bir Tavşanlı'yı en kısa sürede inşa etmek için gece gündüz çalışacağız. Bundan hiç endişeniz olmasın. Diğer adaylara destek veren arkadaşlar da endişe etmesin. Hepimiz Tavşanlıyız. Hepimiz beraber Tavşanlı'yı daha güzel yapmak için çalışacağız. Hiç endişe olmasın. En baştan beri her zaman yanımda olan Tepecikli köylülerim, hemşerilerim, Allah sizden razı olsun. Her zaman arkamda, her zaman, her zaman. Sözlerimi bitirirken bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Meydan projesi öyle olmaz, böyle olur meydan.
Yeniden Erbakan! Yeniden Derin! Yeniden Erbakan! Yeniden Derin! Yeniden Erbakan! Yeniden Derin! Yeniden Erbakan!
Arkadaşlar. Sayın Kaymakam Bey aradılar. Allah razı olsun, çok nazik bir beyefendi. Tebrik ettiler ve bizden rica ettiler. Tabii ki sevineceğiz ama lütfen kimseye rahatsızlık vermeyelim. Taşkınlık yapmayalım arkadaşlar. Güzelce sevinelim. Böyle şey olmaz, taşkınlık yapmayacağız. Biz bu seçimi mütevazilikle kazandık. Mütevazi olarak devam edeceğiz.
Bravo başkanım.
Biri tırı yakacak adam.
Her zaman halkın arasında olacağız. Göreceksiniz. Her zaman beni buralarda gezerken göreceksiniz. Burada çay kahve içerken göreceksiniz.
Bravo!
Her zaman
Bravo! Bizim başkan!
En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan.
Seçim sürecinde tabii biz anketlerde yukarılarda görünmeye başlayınca, kazanacak gibi olunca tabii bazı karalamalar da oldu. Bazı yanlışlar da yapıldı. Ama biz kimseye cevap vermedik. Herkese saygıyla yaklaştık. Herkese de saygı duymaya, saygıyla burada Tavşanlı'da hep beraber yaşamaya biz devam edeceğiz. Kavgayla, gürültüyle işimiz olmadı. Şimdi de olmayacak. Bundan sonra da olmayacak. Tavşanlı mütevaziliği seçti. Tavşanlı dürüstlüğü seçti. Tavşanlı samimiyeti seçti.
Helal olsun sana başkan.
Seninle gurur duyuyor. Tavşanlı seninle gurur duyuyor. Tavşanlı seninle gurur duyuyor.
Bu süreçte aylarca görmediğim eşime, yeni doğmuş kızıma bereketiyle geldi yeni doğmuş kızım.
Bereketiyle başkanım.
Her şeyden önemlisi büyük kızım Zeynep'e her zaman bana inandığı için, her zaman destek olduğu için aylarca görmedim. Bir kere bile arayamadım, aradığımda hep kapattım. Ama hiçbir şey demedi. Allah razı olsun.
Bravo başkan!
Bravo başkan.
Biraz açılalım.
Baskı yaptık beyler, baskı yaptık ona. Ona baskı yaptık. Bir adım geri beyler.
Galiba öyle. Öyle geçemez. Alanı bir açalım diyor. Şöyle
Onur, Onur. Şöyle koltuğa gidelim.
Bir adam sen bir gel.
Abi bir adım geri çıkalım.
Başkanım. Bayanlar alın.
Başkan. Müzik, müzik.
Başkan. Müzik, müzik. Müzik çalıyor İrfan.
Başkanım müziği kapatın.
Herkese çok teşekkür ederim. Babamla çok gurur duyuyorum. Sizi çok mutlu edeceğine çok eminim.
Tüm Tavşanlı halkına, başta teşkilatımıza, Abdullah Başkan'a, herkese, kadın kollarına çok teşekkür ediyorum. Sadece ilahi adalet kazandı diyorum. Başka da söze gerek yok diyorum.
Abi hadi aç abi.
Yeniden Refah Partisi Tavşanlı Teşkilatı olarak başta yönetim kuruluna, gençlik kollarımıza, kadın kollarımıza,
Geri geri. Geri biraz daha. Şuraya geçmenin bir gir oraya, kadın gir oraya. Kadınca. Gir oraya.
Cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bu teveccüh için herkese teşekkür ederiz. Kimsenin burnu kanamadan şimdi bir konvoy yapacağız. Yalnız bu konvoy için dikkat edelim. Birbirimizi geçmeyelim. Aslında konvoy yapmak istemiyoruz. Ama herkes istiyor. Yarın
Yarın yarın yarın yarın.
Sadece birbirimizi geçmeden bugün konvoy yapmak isteyen arkadaşlarımız sakin sakin, her zaman mahallelere gittiğimiz gibi mahallelere giderken nasıl birbirimizi geçmeden sakin sakin dolaştıysak aynı o şekilde bir konvoy yapalım. Kimsenin burnu kanamadan bir konvoy yapalım, bitirelim. Hepinize teşekkürler. Hayırlı akşamlar. Bugün
Hoş geldin.